Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sürekli BENDY In Machine oynuyoruz. Biliyorsunuzdur belki oyun şeyini takip ediyorsanız. Önceki hafta Epic Games Bendy'yi bedava verdi. Ben de Audio Studio'nun dublajını yükleyecektim ama Windows izin vermedi. Ne bilmiyorum. O yüzden Türkçe olmasa da oyuna başlayacağız. Seri yapmayı düşünüyorum. Bu ilk bakış videosu olacak. Hadi başlayalım. Lan ya hemen başlamasını bekliyordum. Save 1. Kaç tane chapter var? Bakacağım. İlk chapter. İkinci chapter. Üçüncü chapter. 4, 5, 6. 6 tane chapter'ımız var. Hadi başlayalım. Burada hikaye kimin umurundaki? Ha, hikayeyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben öyle çok İngilizcem yok benim öyle aman aman İngilizcem olmadığı için orayı geçtim. Hareket eden fotoğraflar. Bölümün adı.
All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Şu an burada her şey kağıt mı? Bence değil. Bu arada epilepsi hastası olanlar bu videoyu izlemez.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair.
Ama bu şeyin, ana karakterimizin eski şeymiş, masasıymış. Animasyon yaptığı eski masaymış.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Oo. Çok hijyenik yani. Mesela sen burada işini görürken biri şurada arkada izleyebilir mesela. Neyse buraya gelmememiz lazımdı. Nereden gidecektik? Pek hatırlamıyorum oyunu. Ballibek videosunu çekmiştim oyunu. Şuradan gideceğiz değil mi? Hayaller gerçek olur diyor burada. Umarım İngilizcem şey yapıyordur. Gerçeğini söylüyordur. Gerçek olmayabilir. Bana güvenmemeniz lazım. Hadi biraz koş ya. Video bitecek şimdi.
This lift could use a few dry cells.
Bunlara batarya takacağız. A, E ile. Tamam. Bu oyunda bir tane bölümde İngilizcem şu ana göre sıfır olduğu günlerde bir tane bölümde takılmıştım İngilizcesi diye.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Daha büyük bir batarya mı gerekecek buna? Ne yapacağız şimdi buna? Ben vallahi hiç oyunu hatırlamıyorum ya. Nasıl açacağız ki? Neyse, shift tuşunu şey yapmıştır. Aa, burada ne var? E ile değil mi? Hep sol kliğe basıyorum da açılmıyor hiç. Bu ne? Oo, bak bak bak. Lan. Lan şimdi de. Lan. Biraz pardon. Auram zedelendi. Lan. Heh. Oy. Tamam hadi bırakıyorum bunu. Save sanırım.
Punching in.
Evet, o save. Oo. Orada sanırım abone olmayanları tutsak tutuyorlar. Kesinlikle orada abone olmayanları tutsak tutuyorlar. Bu arada FNAF Into the Pit'i de oynayacağız. Buranın bir şey söyleyecekti, onu anlatıyorum. Aa! Şey geldi, başarım. Çok iyi. Başarımları severiz. Başarım da bizi sever. Nereden gidecektik la, ben vallahi hiç hatırlamıyorum ha. Buradan mı gidecektik? Yok. Heh, buradan. Hep de unutuyorum abi bunu. Bu soğuklar yani torbaları alalım. Lan. Oo.
Oh my god. Joey, what were you doing?
Onu anlamıyorum. Başka burada yapılacak bir şey yok. Eğer arkadaşlar genelde Epic Games'ten oyunları %100 demem. Ama eğer sus.
Alright, how do I get this to work?
Heh. Ama eğer şey yaparsanız bu videoyu like patlaması
Who put this here?
gelirse bu oyunu %100 diyorum.
Öyle bir planım var. Oyunları da %100'lemeyi severim bu arada. Yani böyle Ark Survival, Demon Souls falan olmadığı sürece oyunları yüzlemeyi severim. Buydu. Kitabın ismi de Yaşayan İllüzyon yani. Garip bir isim. Burada bir tane vardı diye hatırlıyorum. Evet, burada bir tane var. Burada geldiğimiz bir tane odada bu vardı. Şurada olabilir şimdi. Aa, buraya gitmedik biz. Bu ne?
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company.
Kes.
The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine.
Hiç korkmuyorum bakın.
Noisy, messy, and who needs that machine anyway?
Mimik oynamıyor. Mimik.
Also, get this. Joey had each one of us
Burada Bendy oyuncağı vardı. Bunu çekecektik. Ha yok, bunu sonra çekeceğiz. Vallahi çok pis spoiler veriyorum da umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Oyunun bazı yerlerini hatırlıyorum çünkü hala. Öyle tabi unutmuş değiliz. Mürekkep kaldı da oğlum, vallahi ben unuttum ya. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Ben şimdi kaydı keseyim. Sonra o şeyi, bu her şey bulunduktan sonra devam edeyim. Evet arkadaşlar, her şeyi buldum. Zaten sadece bir tane kalmış. Güzel şarkılar değil mi? Şimdi buradan kaçacağım ben şöyle. Orası mürekkep olacak çünkü. İlk meşini aç diyorum. Ne diyor oğlum? Şöyle açak şunu. Aç. Tamam. Şimdi ilk meşini şey yapmaya gideceğiz. Ne yapmaya gideceğiz? Yanına gideceğiz yani. Ben bilmiyorum hiçbir şey. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Aa, bura neden kapanmış? Aa! Çok pardon ya. Çok Clinch oldum falan. Bu arada benden kaçmıyoruz, mürekkepten kaçıyoruz. Çok kişi bilmez bunu. Ama arkası var. Şimdi burası çökecek. Ama bir sürü başarım geliyor la bana. Neden acaba böyle? Genelde bana başarım gelmez. Bu şeyleri aç aça gideceğiz böyle. Buradan mı gidecektik ya? He, buradan gideceğiz.
This will definitely come in handy.
Aha. Bunu ver işte bana ya. Eskiden çok güzel kullanırdım. Tabi tablette oynardım o zaman da. Eğlenmiyorum. Allah Allah, şimdi videoya şey mi? Evde denemeyiniz. Evde sakın ama sakın denemeyiniz böyle şeyleri. Oh, kemiğim çok güzel çıktı. Hadi kalk ya, bir şey olmadı hadi. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Chapter 2.
Oh, my head. What happened?
Sence ne oldu acaba yani? Bak bunun ortasında uyanıyorsam what happened sorusunu sormayacaksın aga.
Well, I guess there's only one thing to do.
Hep E'ye basmıyorum ya.
Press on.
Hiç E'ye basmıyorum.
See if I can find a way out.
Aa, ben eskiden şunları zıplayarak yapıyorum. Aga be.
How did this place get so big?
He appears from the shadows to rain his sweet blessings upon me. The figure of ink that shines in the darkness.
Burada boklu bir bulmaca vardı diye hatırlıyorum. Ve asla ama asla bulmazdım. Buradan adam geçecek.
Hello? Excuse me, can you help me? Hello? Where the hell did he go?
Oh my god. Şunları alarak ne olur ne olmaz ya. Da bunlar nereden alınıyor? CTRL tuşu uzun zamandır çalışmıyor bu arada. Ya da hiç çalışmıyordu da ben de mal gibi hissettim basmadığım için.
Need to get power to this gate somehow. Should be a couple switches nearby.
Bunun arkasındaydı sanırım.
Then maybe I can open it.
Power tuşlarını çekecektik burada. Heh, mesela bu. Buradan geçmek nasıl uzun sürerdi ama ya. Vallahi hatırladıkça içim daralıyor.
Burada bir şey var şöyle. Başka hatırladığıma göre burada da bir şey vardı la yine. Diğer taraftaydı o. Ah, Allah'ın belası oyunda bu tarafta hiç ama hiç geçemedim. Sıfır. Yani bu kadar beceriksiz olma derdi. Neyse. İnternetten de bakma adeti vardı. Ama ben bilmiyordum işte. Neredeydi bu ya? Buralarda bir yerdeydi. Allah Allah, sonuncuyu bulamıyorum. Allah Allah. Acaba nerede olabilir lan? Hatırladığıma göre küçük Mirza'nın tecrübesiyle buradaydı. Burada gizli bir yerdeydi. Diğer gidişimde mi acaba 2-3 kez geldiğimde mi orada bir tane bir şey açılıyordu? Orada bir şey açılıyordu abi arada. Nerede?
He appears from the shadows to rain his sweet blessings upon me. The figure of ink that shines in the darkness.
Bu kadar da ileri arkada olmaz herhalde.
I see you, my savior. I pray you hear me. Those old songs, yes, I still sing them. For I know you are coming to save me, and I will be swept into your final loving embrace. But love requires sacrifice. Can I get an amen? I said, can I get an amen?
Hı. Allah Allah, bu nerede ya? O eski halimi hatırladım. Burada diye hatırlıyorum. Kafayı yerim ha.
Neyse beyler, bu videoluk bu kadardı. Dediğim gibi bu ilk bakış videosuydu. Devamı gelir mi? O sizin like'larınıza bağlı. Öyle diyeyim şimdi. Devam edecek, etmeyecek demeyeyim şimdi. Hadi bay bay.